Pazartesi günü okullar açılıyor. Aileler de kırtasiye alışverişine başladı. Kırtasiye fiyatlarında yaşanan artış iddialara göre %500. Kırtasiye malzemeleri konusunda fiyatların arttığını belirten kırtasiyeci Filiz Arslançam, okulların başlamasıyla birlikte vatandaşlar alışverişe başladı. Ancak ciddi bir zam var. Bu konuda bizler elimizden geleni yapıyoruz ama zamlı gelen ürünlerin vatandaşa ciddi etkisi oluyor. İnsanlar kasada fiyatları görünce birçok malzemeyi geri bırakmak durumunda kalıyor dedi.
Ki belli bir maliyete dayalı oluyor. İlkokula dönersek, yani ortalama da söyleyebilirim. Anaokulda eğitim setiyle kırtasiye ortalama 2000 liraya yakın bulabiliyor. Yani 1500 ile 2000 arası. Bu iyimser bir rakam. Ama ilkokulda eğitim setiyle yine kırtasiye, tabii bunun çantaları mantaları eklenince çok daha yüksek meblağlara ulaşabiliyor. Lise grubu da fiyatlar belli. Soru bankaları branş branş olduğu için çok daha yüksek meblağlara ulaşabiliyor. Tabii ki arttı. Yani %300'ün üstünde bir artış var. Hatta 500 de diyemiyorum. Aslında 500 civarı ama çok ciddi bir artış var ve alım gücü çok düşük. İnsanlar kasaya geldikleri zaman 5 kitap seçmişse onu asgariye düşürmeye çalışıyorlar ki branş branş. Hatırlatayım, o branş branş olmasına rağmen elemek zorunda kalıyorlar ve bu çok üzücü bir şey aslında. Yani işler acısı diyebilirim. Çok ciddi bir sıkıntı var. Velinin durumunu bildiğimiz için biz kırtasiyeci olarak elimizden geleni yapıyoruz. Bütün müşterilerimizi de buraya bekliyoruz.